Sinir kontrolü olmayan bir adam televizyonun karşısında karısının iç çamaşırlarının arkasına saklanan diyor. Ulan biraz namus.
Yok kızıma şöyle yaptılar, kızıma böyle yaptılar. Gösterin bakalım videoyu, kızına ne yapılmış. Karısının iç çamaşırına sığınan acizler. Edepsiz.
Devletin o şerefli makamından ayrıldığında bir gün gene yüzleşeceğiz. Bu dünya böyle sürmez. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim. Köpek tasmasıyla gezeceksin. Yan yan yürümeyle olmuyor bu işlerde. Köpek tasmasıyla gezdireceğim ulan seni. Arabaların lastiğini işersen dört ayak üstünde gezerken tekmeyi de vuracağım sana. İşemeyeceksin. İşemek de yasak. Tuvalet de yasakladım sana. Göreceksin lan sen. Evi ararlarken eşim polislere iştirak ediyor.
Biz buraya gelmeden önce Sedat Peker'in videolarını çektiği otel deşifre edildi. Ve anında bulunduğu oteli terk etti. İşte o otel Roda Beach Resort Dubai, Kızıldeniz'in hemen kıyısında. Sedat Peker de villa tipi 5 odalı evlerden birinde kalıyor. Geceliği 11.000 lira olan villada odalar kumsala bakıyor. Peker'in kaldığı oteli ele veren detay arkasında yer alan bambu ağaçlarından yapılan dekor ve arkasındaki televizyon oldu. Sedat Peker'in yerinin deşifre olmasından sonra yayınladığı son videoda yerini değiştirdiği de dikkat çekti. Kaldığı otelin toplantı odasında olduğu tahmin edilen Peker'in bu kez arkasında bir yazı tahtası bulunuyor. İran, Mersin, Sabiha Gökçen yazan tahtanın önünde ise "Her şey seninle başlar, Hazreti Ali" ve Dostoyevski'nin bir eseri yer aldı. Süleyman Soylu'nun karısının iç çamaşırlarına saklanan aciz sözlerine de şu sözlerle cevap verdi.
Devletin o şerefli makamından ayrıldığında bir gün gene yüzleşeceğiz. Bu dünya böyle sürmez. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim. Köpek tasmasıyla gezeceksin.
Gelelim diğer bir konu olan Sedat Peker'in evinin aranması sırasında yaşanan özel eşya mevzuna.
Elbise odasının oraya geldiklerinde polislere diyor burayı siz arayamazsınız. Neden diyorlar? Burası diyor benim elbise odam. Burada benim özel eşyalarım var diyor. Onlar diyor ki ya normal arayacağız. Hayır diyor arayamazsınız. Ya diyor dokunmadan ararız. Ya nasıl diyor dokunmadan ararsınız?
Hepsi kıyafet dolu zaten. Şu çekmecelerde de özel eşyalarım var.
Tamam, onlara bayanlar bakar zaten, onda sıkıntı yok.
Bu olmaz diyor. Burada benim çamaşırım, özel eşyalarım var, arayamazsınız. Ne yapacağız diyor polisler. Bayan polis çağırın o zaman diyor. Onlar arasın. Operasyondan 2 saat sonra geliyor bayan polisler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hepsi kıyafet dolu zaten. Şu çekmecelerde de özel eşyalarım var.
Tamam, onlara bayanlar bakar zaten, onda sıkıntı yok.
Sedat Peker arama yapacak olan polis ekibinde kadın polis olmadığını ve erkek polislerin eşinin özel eşyalarını aramaya kalktığını, eşinin buna izin vermediğini ve saatlerce kadın polislerin gelmesi için beklediklerini iddia etmişti. Bu iddiaların yalan olduğunu, operasyona başından beri kadın polislerin de dahil olduğunu, kadın polislerin gelmesinin falan beklenmediğini polis kamerasına yansıyan görüntülerde Sedat Peker'in eşinin konuşmasından da net bir şekilde görüyoruz.
Hepsi kıyafet dolu zaten. Şu çekmecelerde de özel eşyalarım var.
Tamam, onlara bayanlar bakar zaten, onda sıkıntı yok.
7. videosunu sabah saatlerinde yayınlayan Peker, buradaki konuşmasında kendisi hakkındaki milleti sokağa indirecek iddialarına ise şu ifadeleri kullandı. Kim size hadi sokağa inip ortalığı yağmalayalım derse bilin ki haindir. Eğer bir gün ben size darbe var, sokağa inin dersem bilin ki kızımın başına silah dayamışlardır. Sedat Peker'in videolarını kimin çektiği de ortaya çıktı. Sedat Peker'in yayınladığı 6. videoda
Onu oradan kaldır onu. Teşkilatı mahsusanın sembolü yere düşmez. Koy evlat onu oraya. Kuşçubaşı Eşrefleri bilir mi?
masadan düşen teşkilatı mahsusa yüzüğünü düzeltmesiyle dikkatleri üzerine toplayan ismin Peker'in büyük oğlu Celal Han Peker olduğu öğrenildi. Yüzüğün yere düşmesiyle Peker, kamera arkasındaki kişiden yüzüğü yerine koymasını istedi. O esnada kolu kadraja giren kişinin kolundaki dövmelerden oğlu Celal Han Peker olduğu anlaşıldı. Peker'in bir diğer açıklaması ise karakolda darp iddiaları oldu. Bu kez yayımladığı videoda Cumhurbaşkanı Erdoğan, eşi Emine Erdoğan ve kızı Sümeyye Erdoğan hakkında hakaretler ettiği için eski AK Parti milletvekili Feyzi İşbaşaran'ı karakolda avukatına dövdürdüğünü açıklamıştı. İşbaşaransa Peker'e Twitter hesabından yanıt vererek "Senin dövüşçü diye gönderdiğin sahte diplomalı avukatın Beyoğlu Emniyet Amirliği'ne polis yardımıyla içeri alındı.
Bana bir tekme attı ve benden iki tokat yiyip yere düştü. Benim kemiklerim falan kırılmadı. Adamın 4 saat tutulduğu odada altına işedi diye konuştu.
Ülkenin yönetimini devraldığımızda yaptığımız en önemli işlerden biri de geçmişte terör örgütleri ve ideolojik kavgalar yanında suç örgütlerinin cirit attığı ülkemizin her yerinde huzuru sağlamak olmuştur. Yürüttüğümüz kararlı mücadele sayesinde suç örgütlerini ülkenin ve milletin başına musallat olmaktan tamamen çıkardık. Demokrasi ve hukuk dışı her araçtan medet umanlar şimdi yeni arayışlara yönelmişlerdir. Türkiye'yi çetelerin pençesinden nasıl kurtardıysak bu kirli senaryoyu da aynı şekilde bozacağız. En büyük üzüntümüz ülkemizde hala çetelerden medet umacak kadar zavallılaşan, küçülen haysiyet fukarası kişiliklerin olduğunu görmektir.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.